Estürücü Emir PUBG oyunda baba kurban. Hediye var mı? Yok. En son bana tava vermişler bana bunu. Bu küçük şerefsiz. Bana bana. Hangisi? Abo. İyiymiş lan bayağı. Silahlı şey. Bu da güzel. Bu da ben bundan çok seviyorum. Neyse bu kalsın, relax. Bugün parkur oyunu oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Herkes tek. Finişi bulmak zor. Biz buluruz kardeş. Estürcü Emir Baba saplar. Sasuke'ye buradan meydan okuyorum. Gelsin VS'yi. VS atacağım Sasuke ile. Saplayacağım. Geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Atladım. Atladım mı geri dönülmüyor bu yoldan. Anani or anana. Finish'te de amına. Ya. Abi finish nerede? Aha. Tam da şurada. Wow. Şimdi baba atla şuradan şuraya. Nerede babacı finish? Aha, oğlum oyun zormuş arkadaşlar. Ben kazan. No kazandı.
Şimdi baba kurban. Ya sanki oradan oraya atlayacağım ama. Neyse bari aşağı atlayayım, konteynerlara çarp. Görüyoruz mu? Abi ben bunu oynamam ya. Pes. Aa, aha. Bu ne? Seç. Bakalım. Tamam. Daha 12 dakikamız var. Ben 12 dakikada bitiririm abi burayı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Orada finish bile yoktu. Olsaydı belki yapma şansım oldu. Bak belki. Belki. Belki yani. Mod seçilsin artık. Tamam. Başlayalım. Of, çok sıkıldım. Başlayalım. Başlıyoruz. Saplanma makinesi ne oldu? Önce ne alaka? Baba. Ne? Oğlum önce ne? Oğlum önce ha. Aşağı atlarım baba ben ya. Bunda ne var amına? Çok kolay. Hem de öyle bir kolay ki. Hiç hile mile yok mu ya bunda? Aha. Son dakika sıyrıldım. Oha. Ya baba çok iyi gidiyordum ya.
En az olan yer şurası. Ben Sigma boyun. Tun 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 sagur. Ay maşallah maşallah. Maşallah. Baba kurban. Hadi. Haydi Ahmet'im. Haydi bir şey saniye. Ha, ben buraya yer bitiriyorum kolay. Her bir lafı dediğimde ölüyorum. Farkında olan varsa. Aha. Evet. Dümdüz inersem kazandım. Ya anlayın fiş. Nerede nereye gideceğim ben? Tamam. Buradaki ya az önce mis gibi indiydim ya. Sokacağım finishimize. Ana ana. Relax olacaksın. Bu parkurlarda relax olacaksın oğlum. Bu iş refleks ister, refleks. Refleksi görüyoruz mu? Refleksimin amına koyayım. Hayır abi. Bu oyunun hilesi var abi. Böyle salacaksın. Bak kendisi paşa paşa gitmiyor. Aman yok. Drop shot. Anan aman aman. Şöyle mesela şuradan gidelim. Buralarda yine az oluyor dersem yalan derim. Ben seksi rahat bir karakterim. Ya tam indiydim ya. Başlayacağım abi, bu oyun hile ha.
Bak. Bak refleks. Simin amına koyayım. Refleks. Tamam. Oha. Bu iş reflekstir abi. Haydi. Lan! Yapmazsın bunu ya. Sikeceğim böyle oyunu ya. Küstüm. Oynamayacağım. Reflekstir oğlum bu oyun. Siz beni daha tanımamışsınız. Şöyle bir şeklimizi yapalım. Şuradan bir şu kombinimizi yapalım bir de. Kombinim olmazsa ben bir şey yapamam abi. Son 5 dakika. 5 dakika içinde yapmam lazım. Haydi. Ya baba nasıl oluyor ya? Atla. Tamam mı? Refleks. Relax olacaksın. Oh, <coughs> derin nefes alacaksın. Relax olacaksın. Oyuna sokacaksın. Relax. Bu oyun reflekstir. Önce hasına baksana. Demir oğlum bildiğin demir demir. Baksana değil mi? Bu ne? Neyse videomuz bitsin ya.